Tatlı Sanatı Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için şahane bir pasta yaptım. Ispanaklı pasta. Tadıyla huzur veren, görüntüsüyle de gönülleri mest edecek olan bir pasta. Öyleyse tarifime hemen geçelim. Öncelikle kek harcımızı hazırlamaya başlayalım. Ispanaklarımızı güzelce yıkadıktan sonra bir tavaya alalım. Yaklaşık yarım demet ıspanak kullandım. Üzerine bir su bardağı su ilave edelim. Ve orta ateşte hafifçe pişirelim. Bir kabımıza bir su bardağı toz şekerimizi ekleyelim. dört adet oda ısısında beklettiğimiz yumurtalarımızı ekliyoruz. Yaklaşık beş dakika kadar çırpıyoruz. Ispanaklarım istediğim görüntüde pişti. Şimdi ıspanakları bir robota alacağım ve ıspanak püresi elde edeceğim. Bu ölçülerle bir su bardağı, yani iki yüz milimlik bir su bardağı ıspanak püresi olacak. Ispanak püremiz hazır. Bir su bardağımıza ıspanak püremizi alıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ ya da yarım su bardağı zeytinyağımızı ekliyoruz. Bir su bardağı ıspanak püremizi ekliyoruz. Bir paket vanilya, bir paket hamur kabartma tozunu ekliyoruz. iki su bardağı unumuzu ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize ıspanaklı kek harcımızı döküyoruz.
Son olarak spatula yardımıyla kek harcımızı tepsimizin her yerine eşit bir şekilde yayıyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında kekimizi pişiriyoruz. bir buçuk litre sütümüzü tenceremize alalım. bir litre artı iki su bardağı süt olarak anlayabilirsiniz. bir çay bardağı nişastamızı ekliyoruz. iki çay bardağı unumuzu ekliyoruz. Ve bir su bardağı toz şekerimizi ekleyip orta ateşte pişirmeye alıyoruz. Malzemeler soğuk iken ön çırpma işlemi yaparsanız pişirdiğiniz zaman muhallebinizde topaklanma olmayacaktır. Güzel bir kıvamda muhallebi elde etmek için devamlı karıştırıyoruz. En son tabii blenderdan geçireceğiz çünkü daha pürüzsüz, daha böyle ipeksi bir kıvamda muhallebimiz olacak. Şu anda pişti. Soğuduktan sonra blenderdan geçirebiliriz. Muhallebimiz ılıdıktan sonra bir paket vanilyayı ekliyoruz. Kekimiz fırından çıktı. İlk ısısı geçtikten sonra istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben bu sefer kelepçeli yuvarlak kalıpta pastamı hazırladım. İsterseniz dikdörtgen borcamda da aynı işlemi yaparak istediğiniz şekli verebilirsiniz. Pasta alt tabanını bir sunum tabağına alacağım. Kenar kısımlarında kalan kekleri bıçak yardımıyla kesiyorum. Pasta kekimizi bir sunum tabağımıza aldım. Kenarlarını daha güzel sabitlemek için kelepçeli kalıbımı tekrardan koydum. Şimdi içerisine blenderdan geçirmiş olduğum muhallebimizi döküyorum. Kalan kek parçalarımızı robotumuza alıyoruz.
Kalan kek parçalarımızı robottan geçiriyoruz. Ve hazır. Kremamızın üzerine döküyoruz. Diğer kalan kekleri de aynı işlemi yaparak tekrardan pastamızın üzerine döküyoruz. Bir spatula yardımıyla pastamızın üzerine düzlüyoruz. Yaklaşık buzdolabında iki üç saat kadar dinlendiriyoruz. Dinlenen pastamız sunuma hazır. Üzerini narlarla süsledim. İstediğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz. Pastamızı bıçak yardımıyla dilimliyoruz. İnanın şahane oldu. Şu anda ben izlerken tadını bildiğim için çok hafif ve çok lezzetli bir pasta oldu. Sizler de denedikten sonra bana hak vereceksinizdir eminim sevgili takipçilerim. Çünkü çok lezzetli bir pasta. Üstelik içerisinde ıspanak olduğunu hiç kimse siz söyleyene kadar anlamıyor. Çok lezzetli ve çok hafif bir pasta oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Pastamızın kıvam testine geçelim. Yumuşacık pandispanyasıyla, ipeksi kremasıyla herkesin çok beğeneceğini düşünüyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız sevgili takipçilerim. Yepyeni tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.